Arkadaşlar herkese Brüksel'den selamlar. Bu videoda sizlere Brüksel'de gezilip görülmesi gereken yerlerden birkaçını göstereceğim. Ee, şu anda da Atomium denilen e, bir müzenin önündeyim. Ee, internetten bulduğum bilgiler var. Onları e, ön bilgi olarak paylaşacağım öncelikle. Daha sonra da birlikte içeriye gireceğiz. bin dokuz yüz elli sekiz yılında Brüksel'deki Expo elli sekiz Dünya Fuarı'na renk katması için inşa edilen Atomium, tahmin edilenden çok daha fazla ilgi görerek şu an Brüksel'in en çok turist çeken sembol, sembolü haline gelmiştir. Atomium'un tasarımı Belçikalı mühendis André Waterkeyn'e aittir. bin dokuz yüz elli dört yılında kendisinden Expo elli sekiz fuarı için Belçika'yı sembolize edecek ve ses, ve ses getirecek bir yapı tasarlanması istenmiştir. O da demirin kristal kafes yapısından esinlenerek onun yüz altmış beş kez, e, büyütülmüş hali olan Atomium'u ortaya çıkarmıştır. Atomium'un fuarın açılışından itibaren toplam altı aylık bir süre için kalması planlanırken beklenilenden çok daha fazla ses getirdiği için şehrin bir sembolü, sembolü olarak kalmasına karar verilir. Atomium yüz iki metre yüksekliğindedir. Birbirine demir çubuklarla bağlı olan dokuz küreden meydana gelmiştir. Her küre on sekiz metre çapındadır. Yani benim beklediğimden çok daha büyük bir yapı, e, karşıma çıktı. Bu kadar büyük olduğunu bilmiyordum. Ya bir de insan fuar için böyle bir şey mi tasarlar ya? Ve daha sonra ne yapacaklarmış? Çöpe mi atacaklarmış yani bu kadar büyük şeyi? Eğer burada kalmasaymış. E, yapılışının ardından ilk kez iki bin dört yılında bakıma alınan Atomium orijinal parlaklığına kavu-, kavuşturulduktan sonra iki bin altı yılında tekrar ziyarete açılmıştır. Atomium'un en tepedeki küresinde yer alan restoranda bir yandan yemeğinizi yiyebilir, bir yandan da Brüksel manzarasını izleyebilirsiniz. Bakalım biz de yukarıya çıkacağız. Görebilecek miyiz güzel bir manzara? E, Atomium'u tasarlayan mühendis André Waterkeyn'in ölümünden sonra en tepedeki bu küreye onun adı verilmiştir. En tepedeki küre dışındaki diğer kürelere yürüyerek merdivenle çıkabilirsiniz. Ancak en tepedeki küre dışında diğer dört küre daha ziyarete açıktır. Üç küre özel gün ve aktiviteler için ayrılmış olup bir küre okul etkinlikleri için çocuklara ayrılmıştır. Bu da çok güzelmiş. Yani bir kürenin sadece okul etkinlikleri için kullanıl-, kullanılıyor olması. Bu arada Atomium'un içerisinde gezebilmeniz için küçük bir ücret ödemeniz gerekmektedir. Bu da on beş euro kadar bir şey. Ayrıca Atomium içerisinde küçük bir hediyelik eşya mağazası da yer almaktadır. iki bin sekiz yılında Atomium'un ellinci yılı için yapılan etkinlikler büyük ses getirmiş ve ilgiyle takip edilmiştir. Evet. Ee, şu anda söyleyeceklerim bu kadar. Belki böyle içeride, e, fazla anlatmaya, e, şey ses yapmaya uygun bir ortam olmaz. O yüzden şimdiden ön bilgi verdim. Zaten yazanlar da bu kadar, e, burası hakkında. Şimdi bakalım içeride neler var.
Aslında ben içeriye girmeyecektim. Ee, daha sonra Ekşi Sözlük'te böyle işte burası hakkındaki yorumları vesaire okudum. Yani herkes bayağı böyle içerisinin şaşırtıcı olduğu, olduğunu falan yazmış. Ee, bir de yukarıda, en yukarıda bir teleskop var galiba. O teleskopla da Eyfel Kulesi görünüyormuş buradan. Yani bakacağız. Gördüğünüz gibi bayağı ilgi var buraya. Şimdi ben bir bilet alayım. Sonra içeriye geçelim. Evet arkadaşlar, içeriye girdim. Şu anda ilk katındayım. Burada herhalde atomun yapısıyla alakalı şeyler var. Resimler falan. Bir de belki o yapım aşamasındaki e, fotoğraflar. Evet, parti başlıyor galiba. Aynı zamanda merdivenler sallanıyor. Wow. Atomun içindeymişiz gibi bir hata, e, hava vermeye çalışmışlar.
Burası da bir üst kat. Arkadaşlar şimdi şov başlıyor. İyi izleyin. Elektron ve protonların patlaması. Arkadaşlar burada müzik ve bu ışık oyunları acayip güzeldi. Şimdi bir üst kata çıkıyorum. Evet, bu kat biraz daha chill.
Aa, kapalıymış. Aa, bakın o adama e, ait olan yer yukarıdan. Bakın buradan gözüküyor dışarısı. Bakın onlardan birindeyiz biz de şu anda. Evet arkadaşlar, şimdi yeniden dışarıya çıktım. İçerisi bayağı güzeldi. Ben bayağı keyif aldım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.